Her gün yeni bir yangında hayatım. Acılardan acılara sürgünüm. Sende başlar, sende biter isyanım. Yalnızlıktan yalnızlığa sürgünüm. Ateş olsan, duman olsan kâr etmez. Giden gider, yollar geri getirmez. Bu talih de seni bana yar etmez. Ayrılıktan ayrılığa sürgünüm. Işık seçtim gözlerini gönlüme. Yorgan gibi çekip gittin üstüme. Kimliğimden, adresimden kime ne? Sokaklardan sokaklara sürgünüm, sürgün. Yetmiyor. Ah isyanlarım yetmiyor. Dağda sürgün, taşta sürgün bitmiyor. Hasret bana pusu kurmuş, bekliyor. Gecelerden gecelere sürgün, sürgün, sürgün.